Merhabalar. Sizlere hisse toplamak, dipten hisse almak nasıl oluyor? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Şekilde gördüğünüz herhangi bir X hissesi, yani ismi önemli değil. Herhangi bir isim paylaşmak, algı oluşmasın diye. Burada bir formasyon var. Hisse düşüş trendinde şu anda. Dip çalışması var hissede. Birinci dibi yapmış, birinci kırmızı noktada gördüğünüz gibi. Tekrar onay için ikinci dibe gelmiş. İkinci noktada onu gösteriyoruz. Burada hissenin ikinci noktadaki o düşüş onayında tekrar yukarıya atak yapması ve yeşil çizgi dediğimiz direnç bölgesine doğru atak yapması ve orada kalıcı olması beklenir. Yani 270 TL seviyesi. Burada birkaç gün kalıcı olduktan sonra hisse kendini daha yukarı atmaya çalışır. Ve orta ve uzun vadede hisse süper trend, yani süper al moduna geçer. Aşağı kısımda da sarı noktayla gösterdiğimiz bölgede de MACD indikatörünün hissede alım yönünde bir sinyal verdiğini görüyoruz. Kırmızı düşen trendin mavi yükselen trendi de çakıştığı, yani mavi yükselen trendin kırmızı düşen trendi kestiği ve yukarı attığını görüyoruz. Ve bu şekilde hissenin artık al sinyali vermeye başladığını, uzun ve orta vadede de yukarı ataklar yapacağı beklenir.